Yerli Kaşif'in bugünkü konuğu daha önceki bölümlerimizde bahsettiğimiz kaya kartallarının akrabası olan kel kartallar. Kuzey Amerika'da yaşayan kel kartallar vahşi yaşamın en sadık üyelerindendir. Her ne kadar kel dense de kendisi bayağı yakışıklı bir abimizdir ve başta da belirttiğimiz gibi eşlerine en sadık hayvanlar listesinde yer alırlar. Bu hayvanlardaki sadakat öyle bir boyuttadır ki eşini kaybeden bir kel kartal ömrü boyunca bir daha başka bir eş seçmez ve ölene dek yalnız yaşarlar. Yapılan bir araştırmada eşlerini kaybeden kartalların daha saldırgan ve agresif oldukları, yaşam sürelerinin ise diğer kartallara göre daha kısa olduğu tespit edilmiştir.
Vurgunum, yorgunum, senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum, yorgunum.